Şimdi gazete turu yapacağız değerli izleyenler. Galatasaray ve Fenerbahçe haberlerine birlikte göz atacağız. Hemen başlayalım Fotomaç gazetesinin Galatasaray sayfasıyla. Az önce paylaşmıştık haberi, Özbey otuz gün hak mahrumiyeti başlığını bu sayfada da görüyoruz. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Galatasaray Başkanı'na otuz gün hak mahrumiyeti ve üç yüz altmış bin T L'de para cezası verildi. Hemen altında Trabzonspor maçına dair haberler var. Osimhen yüzde elli yüzde elli demiş gazete. Nijeryalı oyuncunun pazartesi günü sahada olma ihtimali taraftarları sevindirdi. Sivasspor maçında ağrıları nedeniyle oyundan alınan Victor Osimhen'den sevindirici haber geldi. Ağrıları azalan Nijeryalı oyuncu denenecek. Trabzonspor maçında oynama ihtimali yüzde elli ve yarın netleşecek bu konu deniyor. Davinson derbide zor görünüyor başlığına bakalım. Malmö maçının ilk yarısında sakatlanan ve oyuna devam edemeyen Davinson Sanchez'in durumu bekleniyor. Çekilecek M R sonrası Kolombiyalı stoperin sakatlığı netlik kazanacak. Büyük olasılıkla Trabzonspor maçında forma giyemeyecek deniyor ve e, mecburen Nelson'un savunmada oynayacağından bahsedilmiş. Abdülkerim Nelson ikilisiyle kurulacak savunma ikilisi. Zira Metehan cezalı, Sanchez'le Kaan Ayhan sakat ve Abdülkerim de yine iğneyle oynayacak demiş haber. Bu da önemli bir detay. Playoff garanti yine sayfanın en altında dikkat çeken başlıklardan biri de o. UEFA altıncı hafta maçlarının ardından Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde playoff'a kalmayı garantilediğini açıkladı. Aslan'ın ilk sekizde olma ihtimali ise yüzde altmış altı. Yine Galatasaray sayfasıyla devam edelim. Bu kez Fanatik gazetesinin üçüncü sayfasına bakacağız. Aslan ağır yaralı. Galatasaray Malmö deplasmanında sadece iki puan kaybetmedi. Sarı Kırmızılı ekipte sakatlar zincirine Sanchez de eklenirken ağrıları nedeniyle oyundan çıkmak zorunda kalan Jelert'in de tedavisine başlandı. Mertens ve Sara yoğun tempoda yorgun düşerken Batshuayi'nin formsuzluğu da Trabzonspor maçı öncesi endişe yaşatıyor denmiş. yüzde altmış beş ilk sekizde. İsveç'te fırsat kaçıran Aslan sonun altı yolunda hala avantajlı. Uzatmalarda o golü yemeyip Malmö'yü yenseydi Galatasaray Avrupa Ligi'ni ilk sekizde bitirmeyi büyük ölçüde garantileyecekti. Fakat e, fırsat kaçtı, işler zorlaştı. Yine de istatistik bazlı tahminler Aslan'ın ilk sekiz şansını yüzde altmış beş olarak gösteriyor. Bu noktada Kiev maçı kritik. yirmi bir Ocak'ta oynanacak bu karşılaşma. Onu da hemen hatırlatalım.
Sayfanın en altına geldiğimizde iki yıldızın fişi çekildi başlığını görüyoruz. Nelson ve Ziyech'in son maçtaki halleri sabırları taşırdı. Okan Buruk'un stoperleri eksilmesine rağmen son dakikalarda mecburen oyun aldığı Nelson'un umursamaz tavırları tepki çekerken kurtarıcı olarak sahaya sürülen Ziyech'in ayakta bile duramayacakmış gibi görünmesi şaşırttı. İki oyuncu da Ocak'ta yolcu deniyor. Haberde yönetim kurulunun bu konuyu konuşacağı, görüşeceği de söylenmiş. Şimdi Sabah gazetesinin on yedinci sayfasına bakalım. Yunus zirvede bir Kerem başlığı atılmış. Kerim oyunlu bir başlık. Avrupa Ligi'nde beş golle krallık yarışında üç isimle birlikte ilk sırada yer alan yirmi dört yaşındaki futbolcu Benfica'ya giden Kerem Aktürkoğlu'nun boşluğunu fazlasıyla doldurdu. Mehmet Özcan'ın haberine bakalım şimdi. Sakata gelme aslanın başlığı atılmış. Galatasaray'ı iki kulvarda da rakiplerden çok eksikler zorluyor. Üç günde bir maç temposunda yıpranan Cimbom üst üste fireler vermeye başladı. Son olarak Sanchez, takım arkadaşları Jakobs, Kaan Ayhan, Abdülkerim ve Osimhen gibi adele sakatlığı yaşadı ve teknik heyeti bu durumun oldukça düşündürdüğünden bahsediliyor. Yine Galatasaray bölümünde Davinson şoku iki hafta yok başlığı dikkat çekici ve Nelson'a ayrılık için şartlı izin başlığını görüyoruz. Galatasaray'dan ayrılmak isteyen Danimarkalı stopere on milyon euro bonservis bedeli getirmesi gerektiği iletildi denmiş. Sayfanın en altına geldiğimizde Fenerbahçe haberini görüyoruz. Samet Yüksel imzasıyla birbirinizle kenetlenin başlığı dikkat çekiyor. Arka arkaya alınan kötü sonuçlar sonrası yönetim Samandıra'ya çıkarma yaptı. Takıma moral aşıladı. Oyunculara şu mesaj verildi. Biz nasıl bulutlardan yere indiysek aynı şey başkalarının da başına gelecek. Şikayet mikayet yok, birbirinize sarılın. Evet, şimdi Fotomaç gazetesinin üçüncü sayfasıyla birlikte Sarı lacivertlilerin gündemine daha yakından bakalım. Yine kenetlenin başlığını görüyoruz değerli izleyenler. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç futbolculara böyle seslendi. Kaybedilmiş hiçbir şey yok. Kaybedilmiş en büyük şey moral, şikayet yok. Birlik, beraberlik ve takım olma zamanı. Hemen bu haberin altında köprüden önce son çıkış başlığını görüyoruz. Başakşehir maçı Fenerbahçe için olmak ya da olmamak anlamı taşıyor. Üst üste alınan iki mağlubiyet sonrasında taraftarlar isyanda. Yarınki Başakşehir mücadelesinde kayıp yaşanır. Galatasaray'da Trabzonspor'u yenerse işler sarpa saracak. Yönetim Samandıra'da kampa girdi. Hatta bu maça özgü bir prim sözü de verildiği söyleniyor değerli izleyenler. Sayfanın en altına baktığımızda UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin ihtimalleri de yine yazılmış. İlk sekiz ihtimali yüzde bir. Ne yazık ki Bilbao'ya iki sıfır yenilen Fenerbahçe'nin son iki maç kala ilk sekize kalma ihtimali sadece yüzde bir. Playoff'a kalma oranı ise yüzde seksen altı olarak gösterildi deniyor.
Elenme oranı ise yüzde on üç denmiş. Dileriz ki tabii ki böyle bir senaryo olmaz Fenerbahçe adına. Fanatik gazetesinin Fenerbahçe sayfasına da hemen şöyle bir bakalım. Talisca'da büyük değişim başlığını görüyoruz. Fenerbahçe'nin gündemindeki bir numaralı ismi Suudi Pro Ligi'nde çalışan teknik direktör Bülent Bölükbaşı yorumladı. Türkiye'de iz bırakan Talisca, uzaktan şutları, golleri ve ceza sahası dışından aksiyonları olan bir oyuncuydu. Son durumu bu profilden uzak. Bir on numara oyuncusu olarak Suudi Arabistan Ligi'nde bu sezon hiç asist yapmadı. Attığı altı golde de ceza, altı golde ceza sahası içi. Şu anki temposu Süper Lig'deki zirve yarışının gerisinde. Mourinho'nun oyununa uyumu ve maliyeti açısından riskli bir transfer gibi gözüküyor denmiş. Bir de alt kısma gelelim. Hollanda'da stoper avı başlığına bakalım. Jose Mourinho Bilbao maçı sonrası Samet ve Becao ile ilgili açıklamalarıyla stoper istediğinin sinyalini verdi. Yönetim Ocak ayında savunmaya takviye yapmak için düğmeye bastı. Sarı lacivertliler gözünü Hollanda'ya çevirdi. Sol ayaklı stoper arayışındaki Fenerbahçe, P S V'li Olivier Bostalli ve Feyenoordlu Hancko'yu takibe aldı. İki yıldızın da bonservisi el yakıyor. Bütçe yaratmak için Becao'nun satılması muhtemel demiş haber. Ve sayfanın en altında kazanmayı hak etmiştik başlığı var. Ona da bakalım. Mourinho dünkü idmanda takımına moral verdi. Portekizli hocanın hem Beşiktaş hem de Bilbao maçlarındaki performansınızdan memnunum. İkisini de kazanmayı hak etmiştik. Henüz biten bir şey yok. Başakşehir'i çok iyi analiz ettik. Artık kazanma zamanı dediği öğrenildi.